on altı yaşlarımdaydım. Böyle bir ortamda bir doktorla tanıştık. Doktor yüzüme baktı, baktı, baktı. Dedim ki neden bu kadar dikkatli baktınız? Dedi ki yüzünde kusur arıyorum dedi. Çok güzel bir yüzün var ama dedi burnuna dedi hafif bir törpü yapılsa dedi mükemmel olacak dedi. Ben orada kaldım. on sekiz yaşında ilk burnumu yaptırdığımda böyle bir işte esmişti gençlik, işte bir, bir furya vardı, herkes yaptırıyor. Almanya'da yaptırdım ilk. Yani çok güzel bir burnum yoktu ama çok kötü de bir burnum yoktu. Estetikten sonra rezalet bir şey oldu. Yani çok kötü olmuştu. Gerçi e, hani çok insanlar ben göstermeden çok göze batmıyordu ama gösterdiğim zaman evet çok kötü burnum varmış diyorlardı. Genelde gözlere çok dikkat ettikleri için burun arka planda kalıyordu. Ama beni çok rahatsız ediyordu. Yani ben gülmeyi sevmiyordum burnumdan dolayı. Ucu düşüktü ve her güldüğümde daha da aşağıya düşüyordu burnum. Ve hani gülerken ya şöyle gülüyordum ya da işte burayı böyle kapatarak gülüyordum hep. Ben hep neşeli ve çok eğlenceli bir insan olduğum için çok fazla takmıyordum ama bazen hani mesela güzel bir burun gördüğümde işte insanlar hep ilk önce burnuna bakardım. Hani gülerken nasıl oluyor falan ve sonra aynaya geçip baktığımda ben gülünce nasıl gözüküyor burnum. Yani hep ilk etap burnuma dikkat ediyordum. Onun yapılması şarttı bana göre. Fatih Bey benim burnumu yaparken daha çok korktu. Çünkü zor bir burundu. İkinci bir ameliyattı. yedi sekiz yıl attı. Direkt. Ve e, kendimi çok iyi hissettiğimde bu dışarıya çok güzel yansıdı yani. O enerji yani zaten hep pozitiftim. Daha da bir pozitif oldum. Yani daha fazla güldüm, daha fazla eğlendim. Yani bu sefer sırıttım yani herkese gösterdim. Böyle saklamadan güldüm. Ve artık kimsenin burnuna bakmıyorum. Bütün dünyayı ben yaratmışım gibi de yürüyorum bazen. Ama bunun güzellikle ilgisi yok. Kendini sevmekle ilgisi var bence. Kendimi seviyorum, insanları seviyorum, kendime güveniyorum. Şimdi biraz daha güzelleşince her şeyi daha farklı değiştiriyorsun. Saçınız değişiyor, zayıflıyor, zayıflıyorsunuz belki, yüz hatlarınız değişiyor. Zaten olgunlaşıyorsunuz. Yani yirmi yaşındaki bir insanın yüz hattıyla otuz yedi yaşındaki yüz hatları aynı değil tabii ki. Ne bileyim, kaş şekliniz değişiyor falan. Bu sefer o özgüvenli, daha bir özgüvenli dolaştığınızda her yerini yaptırmış falan oluyorsunuz ama aslında sadece ufacık bir dokunuş yetti. Ben şeye inanmıyorum. İşte bazen erkekler der ya, ben benim için yaptırmana gerek yok. İşte ben seni böyle benim. Yani biz hiçbir şey erkekler için yapmıyoruz aslında. Kendimiz için yapıyoruz ve kendi cinsimizi kıskandırmak için yapıyoruz aslında. Bana öyle geliyor. Benim dış görünüşüm, benim iş hayatımda yani iki kat, üç kat daha başarım, başarı elde etmeme sağ, sağladı yani. Kesinlikle.
Çünkü çok güveniyorlar bana. Yani güzel bir kadınsanız, bakımlıysanız bir kere yani sonsuz güveniyorlar size. Neden bilmiyorum ama öyle. Bir altyapı lazım yine de bu kadar güzel olabilmek için. Yani herkes de estetikle güzel olmayabilir. Türkiye'de bazen şunu görüyorum ben, yani mesela gerçekten çok altyapıda, temelde eğitimleri fazla olmadığı için tamamen her şeyi güzellikle bağdaştırmaya çalışıyorlar. Yani e, sadece güzel olmak amaç. Ama yeterli kalmıyor. Mesela hani artık abartıyorlar. Bambaşka insan olmaya çalışıyorlar ve sonucunda çok mutsuz olan da var. Kadın boşluktayken bunu zaten yapmamalı ve boşluktayken bir doktora fikir danışmamalı bence. Ya da danışıyorsa gerçekten iyi bir doktor seçmesi lazım. Karşıdaki doktor onu çok kötü de yönlendirebilir, çok iyi de yönlendirebilir. Aynada kendisiyle barışık olması için yaptırsın. Yani aynaya baktığında evet bugün çok iyi hissediyorum kendimi desin.